Müşrikler ne yaparlarsa yapsınlar, İslam'ı durduramayınca Peygamberimizi öldürmeye karar verdiler. Bu görevi Ömer bin Hattab üstlendi. Kılıcını kuşandı, yolda Nuaym bin Abdullah'la karşılaştı. "Nereye böyle Ömer?" dedi. Hazreti Ömer hiç çekinmeden "Muhammed'i öldürmeye" dedi. Nuaym onu durdurmak için "Önce kendi aileni düzelt. Kız kardeşin ve enişten Müslüman olmuş biliyor musun?" dedi. Bu söz Ömer'in öfkesini körükledi ve doğruca kız kardeşinin evine yürüdü. İçeride Taha suresinden ayetler okunuyordu. Hazreti Ömer içeri girdi, kardeşi ve eniştesine vurdu. Kanlar içinde yere yığıldılar. Ama kardeşi gözyaşları içinde "Biz iman ettik, dönmeyeceğiz" dedi. Eniştesine okudukları şeyleri görmek istediğini söyledi ve sayfaları okumaya başladı. Kalbindeki karanlık dağılıyordu. Her ayet bir zinciri daha kırıyordu. Oradan çıkıp Erkam'ın evine gitti ve orada o gün Hazreti Ömer Müslüman oldu. Böylece Peygamber Efendimizin iki Ömer'den birini nasip et ya Rabbi hadisi vuku buldu.